Sevgili Yay burcu, bu hafta doğum günü olan herkese kocaman bir iyi ki doğdun. Sağlık, huzur ve bol bol güzel anlar diliyorum. Güneş hala burcunuzda ilerlediği için enerjiniz gerçekten çok yüksek. O yüzden bırakın biraz çocuk gibi şımarın, yeniden doğmuş gibi hissetmenin tadını çıkarın. Girdiğiniz her ortamda adeta güneş gibi parlayacaksınız. Enerjinizi saklamanız mümkün değil. Zaten çok fazla göz önünde olacaksınız ve bu hafta resmen sahne sizin. Bu yüzden bol bol dua edin, dilek dileyin, hayaller kurun. Ne istiyorsanız açık açık söyleyin. Hayallerinizi netleştirdikçe, gerçekleşmelerinin de hızlandığını fark edeceksiniz. Ama bir uyarı, bu hafta ego da yüksek olabilir. Girdiğiniz ortamlarda egonun sizi ele geçirmesine izin vermeyin, yoksa istemeden ufak tefek sorunlar çıkabilir. Kısacası, bu hafta sizin haftanız, hem tadını çıkarın hem de dengede kalın. Bu hafta Mars, burcunuzda son kez ilerleyecek. Bu enerji, sizi yeni keşiflere yönlendirirken, iş, kariyer, eğitim, ev, aile ve evlilik gibi hayatın tüm alanlarında hızlıca toparlanmanız için güçlü bir itici güç sağlayacak. Yeniliklere açık olun ve yaşamınıza dahil olmaya çalışan fırsatları görmeye çalışın. Bu hafta iş, kariyer ve eğitim konularında hızlı adımlar atılabilir, önemli kararlar alınabilir. Sizin için doğru bir zaman dilimi olacak, bu yüzden gelen gelişmeleri değerlendirmeye bakın. Ev almak, ev satmak veya taşınmak gibi konularda yeni gündemler ortaya çıkabilir. Haritanızdaki diğer etkileşimler de destekliyorsa, bu konularda hızlı ve doğru adımlar atmak için uygun bir hafta olabilir. Evliliğiniz veya ilişkinizle ilgili kafanızı kurcalayan konular hala netleşmediyse, bu hafta bir karar alma sürecine girebilirsiniz. Ancak Mars'ın etkisiyle fevri adımlar atma riskiniz yüksek. Hızlı kararlar zaman zaman sorun yaratabilir. Bu nedenle tartışmalardan uzak durmaya, kararlarınızı daha sakin bir zamanda almaya özen gösterin. Bu hafta, kendi içinizde yoğun bir iç konuşma ve muhakeme süreci içindesiniz. Hayatınızdaki birçok konuyu anlamaya, olayların nedenlerini çözmeye çalışacaksınız. Bunun için kendinize zaman tanıyın ve yaşadıklarınızdan dersler çıkarmaya odaklanın. Ancak bu iç konuşmaları fazla abartmamaya, düşüncelerinizi başkalarıyla paylaşmaya özen gösterin. Sanat ve spor gibi alanlarda kendinizi ifade etmek, yazmak, konuşmak veya bir şeyler üretmek size iyi gelecek.
Bu konularda üretkenliğiniz artıyor, bu zamanı yaratıcı çalışmalar için değerlendirin. Bazı kişiler sizinle ilgili konuşuyor olabilir, bu durumun haberini alabilirsiniz. Ancak bu söylentilere fazla takılmayın, moralinizi bozmayın. Enerjinizi sizi gerçekten geliştirecek alanlara yönlendirin. Kanalıma abone olduğunuz için, yorumlarınız için, videolarımı paylaştığınız için teşekkür ederim. Videolardan hızlı haberdar olmak için zile basabilirsiniz. Hafta başında borç alacak konuları var. Banka işlemleriyle yoğun olacaksınız. Çok fazla harcama var. Dikkatli olun. Maddi olarak zorlanmayın. Hafta başında parayla ilgili konularda destek olabilirsiniz. Kılavuzluk yapabilirsiniz. Yatırım konusunda kılavuzluk yapabilirsiniz. Bu durum kendinizi güçlü hissetmenize neden olacak. Bunu değerlendirin. Haftanın ortasında uzun yolculuk yapılabilir. Bu yolculuklarda bazı şeylerin farkında olacaksınız. Eğitimle ilgili konularda hafta boyunca başarı var. Hafta sonunda iş kariyer eğitim görüşmeleri için randevu verin. Bu konularda başarı var. Sonuçlar alınabilir. Son senelerde iş kariyer eğitim konuları sizi çok yordu. Eski sistemler değişmek zorunda kaldı. Eski alanlar değişmek zorunda kaldı. Bunları anlamaya çalıştınız. Şimdi bunun farkında olacaksınız. Hafta sonunda iş kariyer eğitim konularında köklü değişimler yapılabilir. Farkında olun. Bu değişimleri anlamaya çalışın. Detaylara takılmayın, geneli görmeye çalışın. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için, Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için, Mars ve Satürn burcunuzu izlemelisiniz. Fadime Birel ben, Astroloji ve Ben kanalımda, astrolojinin öngörülerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Sevgili Oğlak Burcu, bu hafta duygusal açıdan oldukça yoğun bir dönem olabilir. İçinizde biriken enerji kolayca duygusallığa dönüşebilir ve zaman zaman duygu patlamaları yaşayabilirsiniz. Bu nedenle spor, sanat ve spiritüel konulara yönelmek size çok iyi gelir. Bu aktiviteler duygularınızı daha rahat kontrol etmenizi sağlayacak. Ayrıca bu hafta kendinizi biraz sıkışmış gibi hissedebilirsiniz. İçsel bir hesaplaşma hali olabilir. Ama bunu bir hazırlık süreci olarak görün. Adeta bir kozanın içindesiniz. Çok yakında, özgür ve güçlü bir şekilde çıkacağınız günler geliyor. Bu dönemi hayal kurarak, hayallerinizi şekillendirerek geçirin. Zaten önümüzdeki haftalarda doğum gününüz de geliyor. Şimdi kendinizi geliştirirseniz, o döneme çok daha güçlü girersiniz.
Hayallerinizi beslemek için mutlaka sanata ve spora zaman ayırın. Bu hafta içsel enerjinizi sanata dönüştürmek özellikle kolay olacak. Üretim yapmak, ortaya bir şey koymak için harika bir zaman. Çok güzel işler çıkabilir. Bu hafta kendinize odaklanın. Hem ruhsal hem bedensel olarak kendinizi yenilemeye çalışın. Hayatınızda neleri değiştirmek istediğinize odaklanın. Bu konularla ilgili hayaller kurun ve hedeflerinizi netleştirin. Önümüzdeki hafta hayatınızda önemli değişimler başlayacak. Bu değişimlerin nasıl olacağını hayal edin ve planlayın. Böylece gerçekleşmeleri hızlanacaktır. Kendi iç dünyanızı anlamak için bu hafta araştırmalar yapacak ve keşiflerde bulunacaksınız. Duygularınızı daha iyi anlamak adına bazen yalnız kalmak isteyebilirsiniz. İçiniz daraldığında doğada vakit geçirin, yemek yapın veya spor yapın, böylece sakinleşebilirsiniz. Mars, bu dönemde sizi depresyona sürüklemeye çalışabilir. Bu oyunlara gelmeyin. Kendinizi geliştirmeye odaklanın, spor yapın, sanatla ilgilenin, hayaller kurun. Çünkü hayatınızda değişimler başladığında, bu hayallere göre adımlar atabileceksiniz. Kendinizi yetersiz hissettiğiniz alanlar olabilir. Hangi konularda eksiklik hissettiğinizi iyi anlayın. Önümüzdeki haftadan sonra bu durumları çözmek çok daha kolay olacak. Yeni iş arayanlar için bu hafta sanat, spiritüel alanlar veya sporla ilgili fırsatlar gündeme gelebilir. Görüşmeler yaparsanız, yeni başlangıçlar için uygun zaman. Ayrıca bu hafta yeni haberler alabilir ve fırsatları değerlendirebilirsiniz. Bu hafta, sosyal hayatınızda yoğunluk artıyor. Arkadaş ilişkilerinde, sosyal mecralarda ve iletişim trafiğinde hareketli bir dönemdesiniz. Bu yoğunluk, algılarınızı biraz yorabilir, dikkatinizi toplamakta zorlanabilirsiniz. Ancak bazı konuları sonuçlandırmak için bu sürece katlanmanız gerekecek. E-ticaret, teknolojik aletler ve sistemler ya da sosyal medya ile ilgili görüşmeler ön plana çıkıyor. Bu alanlarda yeni adımlar atmak, imzalar atmak için uygun bir zamandasınız. Kanalıma abone olduğunuz için, yorumlarınız için, videolarımı paylaştığınız için teşekkür ederim. Videolardan hızlı haberdar olmak için zile basabilirsiniz. Hafta başında ikili görüşmeler daha fazla olacak. İkili görüşmeler için hafta başına randevu verin. Bu görüşmelerde güçlü olacaksınız. Ancak egonuzu kontrol edin, yoksa sorunlar yaşanabilir. Hafta başında bazı kişilere ilişki konusunda destek olacaksınız, kılavuzluk yapacaksınız. Bu sizin aydınlanmanıza neden olacak, size farkındalık katacak, karşınızdaki kişiye farkındalık olacak. Bunu değerlendirin. Haftanın ortasında borç alacak konularıyla ilgileneceksiniz. Çok fazla harcama var, banka işlemleriyle yoğun olacaksınız. Yatırımla ilgili farkındalıklar başlıyor.
Hafta sonunda, uzaklardan beklediğiniz haberleri alabilirsiniz. Uzaklarla ilgili konularda farkındalıklar var. Bu konularda köklü değişimler yapılabilir. Uzaklarla ilgili konularda eskilerden ders çıkartın, yenilikleri hayatınıza katın. Eğitim hayatında olanlar, eğitimle ilgilenenler, hafta sonunda başarı var. Eğitim hayatınızda köklü değişimler var. Bunun farkında olun, detaylara takılmayın, geneli görmeye çalışın. Uzun yolculuk yapılabilir. Bu yolculuklar size farkındalık katacak, bunu görmeye çalışın. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için, Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için, Mars ve Satürn burcunuzu izlemelisiniz. Fadime Birel ben, Astroloji ve Ben kanalımda, astrolojinin öngörülerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Sevgili Kova burcu, bu hafta arkadaşlarla daha fazla bir araya gelebilirsiniz. Arkadaş ortamında öne çıkan, yönlendiren kişi olma ihtimaliniz yüksek. Ama egonuzu dengede tutarsanız birlikte çok keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Eğer topluluk önünde, sosyal alanlarda işler yapıyorsanız, bu hafta gerçekten parlayacaksınız. Sosyal mecralarda daha görünür olmak kolaylaşacak ve bu durum enerjinizi yükseltecek. Bu fırsatı değerlendirin. Teknolojiyle ilgili işleriniz, e-ticaretle uğraşıyorsanız ya da sosyal medya üzerinden çalışmalar yapıyorsanız, bu hafta başarı sizden yana. Bu alanlarda adeta güneş gibi parlayacaksınız. Enerjiniz yüksek ve bunu dışarıya net bir şekilde yansıtacaksınız. Yeni adımlar atmaktan çekinmeyin, zaman sizin için oldukça destekleyici. Son haftalarda sosyal medya ve e-ticaret gibi alanlarda daha fazla zaman geçirdiniz ve hızlı adımlar attınız. Bu konular artık sonuçlanıyor. Sosyal mecralar veya e-ticaretle ilgili yeni adımlar atmak için bu hafta son fırsatlarınızı değerlendirebilirsiniz. Sosyal medya ve e-ticaret işleriyle uğraşıyorsanız, bu alanlarda yenilikler ve keşifler yapabilirsiniz. Son haftalardaki yoğunluk yorgunluk yaratmış olabilir. Ancak bu yorgunluk bu haftadan sonra sona erecek. Bu hafta son kez sabrınız sınanabilir. İşinizle ilgili değişiklik yapma isteği doğabilir. Ancak sabırlı olursanız başarıya ulaşmanız daha kolay olacak. Bu hafta sosyal medyada veya arkadaş ortamlarında gergin durumlar yaşanabilir. Konuşurken veya dinlerken fevri davranmayın. Sakin ve anlayışlı olmaya özen gösterin.
Böylece büyük sorunlar yaşamazsınız. Son zamanlarda arkadaşlarınızla yaşadığınız sorunları da düşüneceksiniz. Bu deneyimlerden ders çıkarın. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Sabırlı ve sakin olursanız sorunları kolayca aşabilirsiniz. Yeni iş arayanlar için sosyal medya, teknoloji, sistemler ve e-ticaret alanlarında fırsatlar gündeme gelebilir. Bu hafta bu fırsatları fark edip değerlendirmek için doğru zaman. İşi olanlar için ise işlerinizi geliştirmek, sosyal medya ve e-ticaret gibi alanları işlerinize entegre etmek için bu dönem kritik bir fırsat sunuyor. Bunu iyi değerlendirin. Bu hafta iş, kariyer ve eğitim konuları ön planda olacak. Yoğun bir iletişim trafiği gündemde. Görüşmeler, toplantılar, yazışmalar, raporlar. Tüm bunlar, zihinsel olarak seni fazlasıyla meşgul edebilir. Dikkatini toplamakta zaman zaman zorlanabilirsin. Bu yüzden planlı hareket etmeye, acele kararlar almamaya özen göster. Özellikle ayrıntılara fazlaca takılmak, seni yavaşlatabilir veya hata yapmana neden olabilir. Yavaş, sabırlı ve bilinçli ilerlemek bu hafta çok önemli. Eğitimle ilgilenenler için oldukça verimli bir dönem. Sınav, mülakat veya akademik konular gündeme gelebilir. Bu süreçte detaylara takılmadan, genel resme odaklanmak başarı getirecek. Öğrendiklerini pekiştirmek, yeni bilgiler edinmek ve hedeflerine odaklanmak için uygun bir zaman. İş ve kariyer alanında ise yeni fırsatlar kapıda. Yeni projeler, teklifler, anlaşmalar veya imzalar gündeme gelebilir. Bu konularda harekete geçmek, uzun vadeli başarıların temelini oluşturabilir. Karar verirken iç sesini dinle, ancak mantığını da göz ardı etme. Kısacası bu hafta, yoğun ama üretken bir dönem başlıyor. Doğru planlama ve dikkatli ilerleme sayesinde, emeklerinin karşılığını alacağın güçlü bir süreç seni bekliyor. Kanalıma abone olduğunuz için, yorumlarınız için, videolarımı paylaştığınız için teşekkür ederim. Videolardan hızlı haberdar olmak için zile basabilirsiniz. Hafta başında, sağlığınıza dikkat edin, mide ve solunum yollarıyla ilgili konulara dikkat edin, yediklerinize içtiklerinize dikkat edin. Hafta başında, sağlık sektörü, kamu sektörü, hizmet sektöründe, başkalarına kılavuzluk yapabilirsiniz, bazı kişilere, psikolojik destek verebilirsiniz, fazla merhametli olacaksınız. Bu sizde farkındalık yaratacak, hem karşınızdakine faydalı olacaksınız, hem siz fayda sağlayacaksınız. Bu durumu değerlendirin. Haftanın ortasında, ilişkiler konusu var. İlişkilerde bazı farkındalıklar olacak, bazı şeyleri daha iyi görmeye başlayacaksınız. Bu nedenle ilişkilerde, sorgulama süreci başlayabilir. İkili görüşmeler için, hafta ortasına randevu verin, duygusal zamanlar var, romantik planlar yapılabilir, ancak egonuzu kontrol edin, yoksa sorunlar yaşanabilir.
Hafta sonunda para konuları gündemde olacak. Son senelerde çok fazla harcama yapmaya başladınız. Bu harcamaları yatırım olarak değerlendirmeniz gerekiyordu. Şimdi bunun farkında olun, paraya hak ettiği değeri gösterin. Eş veya ortakla ilgili hukuksal süreçler var ise bu konularda biraz daha düşünün, eski konulardan dersler çıkartın, geçmişi iyi sorgulayın, aynı hataları yine yapmayın, detaylara takılmayın, geneli görmeye çalışın. Yatırım konusunda değişiklikler var, farkındalık var, bunu anlamaya çalışın, harcamalarınıza dikkat edin, çok fazla harcama var, bunları yatırım olarak değerlendirin. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için, Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için, Mars ve Satürn burcunuzu izlemelisiniz. Fadime Birel ben, Astroloji ve Ben kanalımda, astrolojinin öngörülerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Sevgili Balık Burcu, son haftalarda iş, kariyer ve eğitimle ilgili konular iyice ön plana çıkmaya başladı. Bu alanlarda hem yeni gelişmeler oluyor hem de başarılarınız artıyor. Görünürlüğünüz yükseliyor diyebiliriz. Bu haftada bu süreç devam ediyor. İş, kariyer ve eğitim alanlarında adeta güneş gibi parlayabilirsiniz. Enerjiniz yüksek olacak ancak egonuz zaman zaman yükselebilir. Egonuzu kontrol ettiğinizde, kendinizi göstermek ve enerjinizi doğru şekilde ortaya koymak çok daha kolay olacak. Bu dönem, bu alanlarda liderlik yapma fırsatı da getirebilir. Kısa süreli bile olsa, size önemli bir deneyim ve güzel sonuçlar kazandıracak gibi görünüyor. Ayrıca iş, kariyer ve eğitimle ilgili yeni temeller atmak için çok uygun bir zaman. Biraz risk almak size fayda sağlayabilir. Bu fırsatınızı iyi değerlendirin. Son haftalarda iş, kariyer ve eğitimle ilgili konularda sürekli mücadele ettiniz. Bu hafta sonuna kadar iş konularınızı toparlamak çok daha kolay olacak. İşten ayrılmak mı istiyorsunuz? Yeni bir işe mi başlamak istiyorsunuz? İş yerinize yenilik mi katmak istiyorsunuz? Bu hafta bunları netleştirmek ve sonuçlandırmak hızlı ve kolay olacak. Artık işlerinizi yoluna koyabilirsiniz. Konuları ertelemeyin, bu hafta sonlandırın. Önümüzdeki haftadan itibaren sosyal hayata katılmak da daha kolay hale gelecek. Bu hafta iş yoğunluğunuz yüksek olacak ve işleriniz üzerine odaklanacaksınız. Eğer hali hazırda bir işiniz yoksa veya yeni bir iş arıyorsanız, bu hafta fırsatları değerlendirmek için ideal bir dönem. Görüşmeler yapın, iş başvurularında bulunun. Bu hafta iş bulmak, kariyer değiştirmek veya yeni bir işe başlamak çok daha kolay olacak. Algılarınızı açık tutun ve harekete geçin, başvurularınıza hızlı dönüş alabilir ve hemen işe başlayabilirsiniz.
Eğitimle ilgilenenler için de son haftalardaki konuları toparlamak açısından bu hafta kritik öneme sahip. Bu fırsatı değerlendirin, aksi halde bazı işler sürüncemede kalabilir. Yurt dışıyla ilgili işleriniz varsa, şehir dışıyla ilgili işleriniz varsa, eğitimle ilgili işleriniz varsa, bunlarla ilgili iletişim araçlarını çok fazla kullanacaksınız. Bu alanlarda görüşmeler var, imzalar atılabilir. Bu hafta uzun yolculuklar konusu daha fazla olacak. Uzun yolculuklarla ilgili konularda, uzaklarla ilgili konularda görüşmeler var, imzalar atılabilir. Eğitimle ilgili konularda sınavlarınız varsa, dikkatiniz dağılabilir, odaklanmak için yavaş olun, detaylara takılmayın, böylece başarı kazanılacak. Eğitim hayatında olanlar eğitim konularına odaklanmanız zor olabilir. Konuları iki kere tekrar etmekte fayda var. Detaylara takılmayın, genel olanı görmeye çalışın. Kanalıma abone olduğunuz için, yorumlarınız için, videolarımı paylaştığınız için teşekkür ederim. Videolardan hızlı haberdar olmak için zile basabilirsiniz. Hafta başında çocuklarla duygusal konular yaşanacak, onlarla vakit geçirin. Hafta başında aşk ilişkinizde güzel gelişmeler var. Bazı konularda farkındalık olacak. Aşk ilişkinizde ebeveyn gibi davranmayın. Hafta başında çocuklara kılavuzluk yapabilirsiniz, çocuklara psikolojik destek verebilirsiniz. Çocuklarla ilgili konularda kılavuzluk yapabilirsiniz. Bu hem çocuklara iyi gelecek hem de size iyi gelecek, sizde farkındalık yaratacak, bunu değerlendirin. Hafta ortasında sağlığınıza dikkat edin, kalp, damar konularına dikkat edin, kontrolleri yaptırmakta fayda var, yediklerinize dikkat edin. Haftanın sonunda ilişkilerle ilgili konular var, bazı ilişkilerde sonuçlar alınabilir. Son senelerde ilişkiler konusunda farkındalıklar oldu. Eski ilişkilerden, ilişkilerdeki eski konulardan ders almanız gerekiyordu. Buna göre ilişkilerinizi düzenlemeniz gerekiyordu. Şimdi bunu anlamaya çalışacaksınız. İlişkiler konusunda detaylara takılmayın, geneli görmeye çalışın. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için, Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için, Mars ve Satürn burcunuzu izlemelisiniz. Fadime Birel ben, Astroloji ve Ben kanalımda, astrolojinin öngörülerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.